Arslan Bulut, Meclis'in Dikmen Kapısı ve Nihat Genç. Karadeniz'i ve Maçka yaylalarını anlatırken aklıma hep Nihat Genç gelir. Çünkü Karadeniz'in üzerinde biriken buhar, Değirmendere Vadisi'ne girip yirmi beş kilometre kadar ilerledikten sonra Nihat Genç'in köyünün üzerinden geçip otuzuncu kilometrede Maçka'ya girişteki tünelin üzerinde Nesi kayalıklarına çarpar. Bizim köyün alt tarafından Köroğlu Kıranı'nı ve Han'ın Kıranı'nı da aşar, oradan birkaç dakika içinde Zigana geçidinin sonuna kadar bütün vadiye çöker. Yağmur çoktan başlamıştır. Sen yağmur ol ben bulut, Maçka'da buluşalım türküsü herhalde bulutların yağmuru Maçka'ya nasıl getirdiğinden esinlenerek yakılmıştır. Dolayısıyla burada yetişen insanların birçoğu yağmur gibi, fırtına gibi veya yaylaların yakıcı güneşi gibidir. Aileden iyi yetişmiş insanları da Mehmet Murat Çalık'ın Silivri cezaevinden İzmir'e gönderilmeden önceki ziyaretinde söylediği gibi, Maçka'nın girişindeki Nesi kayalıkları kadar dik durur. Tabi cehalet veya çıkar virüsünün etkilemediği yer yok ama genelde hangi ortamda olurlarsa olsunlar gerçeği haykırmaktan çekinmezler. Çünkü her an doğanın gerçekleriyle baş başadırlar. Doğadaki ani değişimlerle barışıktırlar. Burada yetişip de doğaçlama türkü söylemeyen, sevdiğine mani atmayan yok gibidir. Türkçenin bütün güzellikleri, deyimleri insanların genetik yapısına kadar işlemiştir. Nihat Genç ile ilk defa İstanbul'da Divan yolundaki Çorlulu Ali Paşa Medresesi'nde karşılaştık. Burası Yazarlar Birliği'ne verilmişti ve genelde muhafazakar çizgide olan yazı ehlinin sosyalleşme, buluşma mekanıydı. Ben de bazen uğrardım. Bir gün o çevreden bir kişi, "Bak hemşerim gelmiş, anlaşılan tanışmıyorsunuz, gel sizi tanıştırayım" dedi. Nihat Genç o zamanlar Ofli Hoca ile ünlü olmaya başlamıştı. Ama sönmüş bir yanardağ gibi sessizdi. Bakışları ise Maçka gibi derin, Maçka gibi kuşatıcı ve sevgi yüklüydü. Meğer Beryans'ın edeceği yıllar için enerji depoluyormuş. Son bir gün Maçka'da benim konferansıma dinleyici olarak geldi. Yıllar geçti. Yine Maçka'da bir yaz günü Volkan Konak konserinde buluştuk. Volkan'ın başka programı vardı. Erken ayrıldı. Biz de Nihat'la birlikte Özkan Sümer'in Sümele yolundaki alabalık tesislerine gittik. Biraz sonra Özkan Sümer de masamıza geldi ve saatlerce Trabzonspor konuştuk. O zamanlar Fatih Tekke Zenit'te oynuyordu ve UEFA şampiyonu olmuşlardı. Sümer Fatih Tekke için dünyanın en iyi futbolcusu diyordu.
Nihat ile Antalya'da bir panelde konuşmacı olarak buluştuk. Halk onu bir kahraman gibi bağrına bastı. Sonraları ne zaman ülke için hayati derecede önemli bir konu gündeme gelse hep telefonla aradı, bilgilerini benimle paylaştı. Geçen yaz yine aradı ve son yazından Maçka'da olduğunu anladım. Biz de Maçka'ya girmek üzereyiz. Nerede buluşalım dedi. Ihlamurların altında dedim. Oğlu Laçin ve Serkan Öz de yanındaydı. Sonra Faruk Genç de bize katıldı ve burada çay içen yaşlılarla sohbet ettik. Yani bizden yaşlılarla. Konu bir ara sağlık durumumuzdan açıldı. Bana tavsiyelerde bulundu, moral verdi. Sonradan anladım ki bu konuşmayı yaparken kendi hastalığını biliyor ama hiç belli etmiyordu. Biz yaylalara çıkacağız. Sen burada çok zaman geçiriyorsun. Nereye gidelim diye sordu. Ben de bizim yayla en yükseğidir. Bütün vadiye ve Karadeniz'e hakimdir. Bizim yaylaya gidelim dedim. Ve köye de uğrayıp Figano yaylasına çıktık. iki bin metre yükseklikteki kayaların üzerinden Kurt dedemin, büyük babamın her akşam yaptığı gibi Karadeniz'i seyrettik. Nihat kollarını açtı, vücudunun her hücresini o temiz ama sert rüzgara bıraktı. Kaçkarlara, Kafkaslara doğru uçmak ister gibiydi. Sonra bana sarıldı ve buraya getirdiğim için teşekkür etti. Çok mutluydu. Bu Maçka'ya, yaylalara veda gezisiymiş. Anlayamadık. Sonra bir gün Erdem Atay Nihat'ın yoğun tedavi gördüğünü bildirdi. Konuştuk ama yormamak için kısa tuttum. Doğal tedavi yöntemlerimden bahsettim ama konuyu değiştirdi ve o kısılmış sesiyle yine bir memleket meselesine dikkatimi çekmeye çalıştı. Son olarak bana Maçka'da buluşalım dedi ama gelemedi. Ankara'ya bir avuç Maçka toprağı ile birlikte onu son yolculuğuna uğurlamaya giderken Muğla, Milas İkizköy'den ve Aydın'dan gelen birkaç zeytin üreticisinin milletin siyasi mabedi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dikmen Kapısı tarafında bekletildiğini, içeri alınmadığını, havama, suyuma, toprağıma dokunma, maden yasası geri çekilsin, toprağa dokunan eller kırılsın sloganları attığını ve geceyi battaniyelere sarılarak geçirdiğini hatırlayıp, şimdi Nihat olsaydı kıyameti koparırdı diye düşündüm. İkizköy Mahalle Muhtarı Necla Işık, bu çökme yasasını kabul etmiyoruz. Şirketler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alınırken biz köylüler sadece altı kişiydik. Meclise giriş yasağı konuldu bize. Burası milletin meclisidir, şirketlerin değil diyordu. Nihat sağ olsaydı köylülerin meclisin Dikmen kapısında bekletilmesine veryansın eder demediğini bırakmazdı. Çünkü Nihat Genç vatan demekti, millet demekti, cumhuriyet demekti.